İki maddelik bir kanun teklifi var. Kanunun gerekçesinde işte ekonomik kötü gidişi durdurmak amacıyla çıkarılmış bir kanun olduğu söyleniyor. Ama emin olun ekonomideki kötü gidişe durdurmaya yönelik hiçbir katkısı olmayacağı gibi artırmaya yönelik etkileri olabilir. Bir taraftan şirketlere enflasyon muhasebesiyle destek sağlayıp bir gelir kaybı ki enflasyon artık resmen kabul edilmiş ertelemesi söz konusu. Diğer taraftan da kur garantili TL mevduatı adı verilen enstrümanla hazinemiz korkunç bir zararın eşiğine getirilmiş durumda. Değerli arkadaşlar, şimdi bulunduğumuz yeri hep birlikte tespit edelim ki Türkiye'nin gideceği yeri siyasal olarak, sosyal olarak gidecek yeri beraberce anlayalım. Şimdi yönetimdeki Adalet ve Kalkınma Partisi üretimi artırmak istiyor. Geliri artırmak istiyor, istihdamı artırmak istiyor. Bu sayede de bir seçime giderek seçimi kazanmak istiyorlar. Çok güzel. Tabii bunu yaparken de üç şeyi de düşürmek istiyor. Faizi düşürmek istiyor, kuru düşürmek istiyor ve enflasyonu düşürmek istiyor. Şimdi bakalım bunları yapabilir mi? Şimdi üretimi artırabilir mi Adalet ve Kalkınma Partisi? Üretimi artırmanın ön koşulu nedir arkadaşlar? Kendinizi bir yatırımcı düşünün. Önce hukuk güvenliği ararsınız. Şimdi yeni anayasal düzenle kuvvetler ayrılığı ilkesi bile kalkmış, bütün kuvvetler tek güçte toplanmış. Böyle bir ülkede yatırım yapar mısınız? Veya yargı bağımsızlığı ortadan kalkmış. Siz yargı bağımsızlığı var diyorsunuz ama emin olun herkes ortadan kalktığı konusunda hemfikir. Yargı bağımsızlığı yoksa biri güvenip yatırım yapar mı? Kanun önünde eşitlik yoksa yapar mı? Yapmıyor değerli arkadaşlar. İkincisi, siz bunu yapabilir misiniz? Ya sizin yargıyı bağımsız yapma şansınız yok. Bu yüzden bu ülkeyi kurtarma şansınız yok. Çünkü bağımsız yargı olursa hesap verme korkunuz var. Yani bu da net olarak görülüyor. Bir diğer mesele, bir ülkede yatırım olması için şeffaflık gerekiyor. Peki siz şeffaflık getirebilir misiniz? Mümkün değil. Bizim soru önergelerimize bile cevap vermiyorsunuz. Çünkü çok suçlu olduğunuzu düşünüyorsunuz. Şeffaflık olursa, saydamlık olursa bütün suçların görüneceği korkusuyla şeffaflık getirmeniz de mümkün değil. Değerli arkadaşlar, sizin üretimi artırabilmeniz için katma değeri yüksek bir eğitim lazım. Katma değeri yüksek bir ekonomi için katma değer yaratabilecek eğitim lazım. Ama siz bütün okulları imam hatip yaparak partizan bir kadro yetiştirme derdiniz olduğu için eğitimde de yapacağınız bir şey yok. Gelelim dış politikanız. Biz dışa açık bir ekonomiyiz. İhracatımız var, ithalatımız var. Pahalıya satmak, ucuza almak, ülkemizi geliştirmek istiyoruz. Maşallah herkes de kavgalısınız. Dış politikadan da size bir fayda yok. Toplumsal barış, vallahi ben 3 güne bir kendi adıma terörist ilan ediliyorum, temsil edildiğim kitleyle. Ülke huzursuzluk dolu. Herkesi bastırmaya çalışıyorsunuz. Mümkün değil. Yani sizin yapısal bir reform yapma şansınız yok. Ülkeyi götürme şansınız yok. Peki gelelim, siz makro ekonomide bunları yapamıyorsunuz. Bari makro ekonominin maliye politikasıyla, para politikasıyla Bir şey yapabilir misiniz? Şimdi şunu murad ediyorsunuz. Faizler düşsün. Faizler düştüğü için de insanlar kredi alsın, yatırım yapsın, ülke çok güzel olsun. Anlıyorum. Peki değerli arkadaşlar, faizi %14'e düşürdünüz. Piyasada faiz ne? %30 ve üzeri. Üstelik bizim Merkez Bankamızdan devletimizin %14'te parasını banka alıyor. Aynı devletin hazinesiyle %26 ile veriyor. Ya arada 3 gün yok. Ya böylesine kötü bir durum. Peki siz faizi niye düşüremiyorsunuz? Faiz düşürdüğünüzde başka bir şey daha oluyor bu arada. Siz faizi düşürdüğünüzde kur artıyor ve diyorsunuz ki dış güçler kuru artırdı. Arkadaşlar dış güçler falan artırmadı. Şimdi benim 100 liram var. Sizin enflasyonunuz %50. Yani gelecek sene benim param yarıya inecek. Ya faize koyayım diyorum %14. O 65 lira olacak, benim 100 liram 65 lira inecek. Ya beni ne korur? Bu kadar alın terim var. Bu kadar emeğim var. Ben ne yapacağım diye düşünüyor insanlar. Koşuyor döviz alıyor. Siz bunlara dış güçler diyorsunuz. O insanlar da öfkeyle şöyle diyor. Ya rüşvetini bile dövizle alan ben döviz alınca bana kızıyor diyor. Ki çok mantıklı. Çok haklılar. Şimdi peki bu ülkede kur niye artıyor? Birincisi kur artmasın diye yaptıklarınıza bakalım. TL'ye kimseye vermeyelim. Ya bunlar Türk lirası alırlarsa gider koşar döviz alırlar diyorsunuz. TL arzını sıkıntıya düşürüyorsunuz. Ya piyasada para yok, ticaret dönmüyor. İkinci yaptığınız kur korumalı TL mevduatı. Yani adı kadar kötü bir iş. Yani o kadar konuşuldu ki hani bunun kötülüğünü anlatmaya gerek yok. Bir de banka ve şirketlere ve mafyavari telefonlar açıyorsunuz. Sakın döviz alma ha. İzliyorum seni. Sakın döviz alırsan sopa geliyor falan filan. Ya arkadaşlar böyle şey olmaz. Böyle ekonomi yönetilmez. Peki bunları yaptığınızda kur düşmüyor. Başka bir şey. Madem insanların dövizde talebi var, şak 10 milyar dolar. Hani öyle bir batmaz mı soyadı olan bunların akıl hocası, bunların özür dilerim AK Parti'nin akıl hocası bir arkadaş. Şak 10 milyar dolar. Şak. Arkadaş geldiniz, nereden satıyorsunuz bunu? Rezervlerden. Peki döviz rezervi sizin mi? Hayır, size emanet edilen paralar. Bugün bizim net döviz rezervimiz eksi 57 milyar dolar. Yani gidip 57 milyar dolar piyasadan dolar alacağız ki sıfır rezervimiz olsun. Ya arkadaş zaten dolar 13 lira. Sen 1 milyar dolar alsan 14 olacak, 2 alsan 15 olacak. Ama buna rağmen siz hala size ait olmayan rezervleri çatır çutur satıyorsunuz. Nereye kadar götüreceksiniz? Rezerv kalmayınca da gidiyorlar Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Ya çok incitici değil mi? Hani darbeyi finanse etmişti? Ya biz burada bombalandık. Onlar darbeyi finanse etti. 5 milyar dolar için gidilir mi arkadaşlar ya? Yani 128 milyar dolarla idare edemediniz de Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek 5 milyar dolarla mı idare edeceğiz? Çok incitici, çok kırıcı. Peki sizin derdiniz ne? Sizin derdiniz ne biliyor musunuz? Eğer para politikaları, maliye politikaları, sizin derdiniz enflasyon. Sizin enflasyonla mücadele etmeniz gerekiyor ama siz enflasyonla mücadele etmek istemiyorsunuz. Çünkü enflasyonla mücadele ederseniz seçim kaybedeceksiniz. 3 tane enflasyon var. Arz enflasyonu, talep enflasyonu, maliyet enflasyonu. Ya arzı artıramıyorsunuz. Aynı malları fazla parayla almaya çalıştığımız zaman fiyatlar artıyor. Her şey enflasyonu diyor. Ya arkadaş Talebi artık kısacak bir şeyiniz yok. Vatandaş açlıktan ölmüş. Yani artık neyini kısacaksınız? Çünkü gelir dağılımı çok bozuk. Yarattığınız zengin kitle her fiyattan her şeyi alırken geniş halk yığınları, yoksullar hiçbir fiyattan hiçbir şey alamaz hale geldiler. Böyle bir uygulama şansınız da kalmadı. Her gün kuru arttırdığınız için de enflasyon artıyor. Günün sonunda baktığınızda artık bir çıkışınız kalmamış. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz süreci uzatmaya çalışıyorsunuz. Yani biz 2023 yılının Haziran ayına götürebilir miyiz? Arkadaşlar, ekonomik olarak götürmeniz mümkün değil. Mümkün değil. Sosyolojik olarak götürmeniz mümkün değil. Ama yani 20 yıllık bir tek adam yönetimimiz var. Taşıyacağız derseniz ne olacak biliyor musunuz? Bir kere enflasyon roketleyecek. 3 haneli enflasyon rakamlarına hazır olun. Bu ve TÜİK sizi en çok kandıran, en çok hata yapmanızın sebebi TÜİK'e yalan söyletenler. Şöyle düşünün. Bir doktor düşünün, hastaya tedavi uygulayacak. Hastanın tansiyonu 21, tansiyon cihazı diyor ki 14. TÜİK size bunu yapıyor. Enflasyon %36 falan değil, kimse yemiyor bunu. Enflasyon şu an %80 ve 3 haneye doğru gidiyor. Şimdi bakın, kur farkı yansıdı, enflasyon bu hale geldi. Yaptığınız zamlar yansıyacak. İşçiye verdiğiniz bu sefer eriyecek. Daha işçiye vermek zorunda kalacaksınız. İşçi isyan edince, tekrar gelirler atınca bu sefer yeni zamlar gelecek. Buna sarmal diyoruz. Siz döndükçe sizinle birlikte de ülke batıyor. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten sosyolojik olarak, siyasal olarak, aldığınız pozisyon olarak ülkeye artık hiçbir şey yapma şansınız yok. Ama bizlerin bir şey yapma şansı var. Çünkü bizim omuzumuzda bir yumurta kefesi yok. Yargı bağımsızlığımız zaten istiyoruz. Hemen yaparız ve yaptığımız an döviz düşer. Dış politikada bu gereksiz. Yani yöneticilerin serveti üzerinden kavgaların hiçbirine tutuşmamıza gerek yok. Ne Orta Doğu'da, ne Rusya'yla, ne Çin'le, ne Amerika'yla kavga etmemize gerek yok. Bunlarla sizin bir kininiz, özel çıkarlarınız, özel ilişkileriniz var. Bizim için bunu gidermek çok kolay. Eğitim politikasına gelince biz hiç kimsenin dinine imanına karışacak değiliz. Ama çağdaş, bilimsel, kaliteli, yüksek katma değer üretim yapan çocukların okuyacağı okulu ancak biz yapabiliriz. Çünkü bizim seçmen yetiştirme gibi bir projemiz yok. Ve gelelim iç barışa. Siz istediğiniz kadar bizi kavga ettirmeye çalışın. İstediğiniz kadar muhafazakar, laik, Kürt, Türk, Alevi, Sünni. Yapmayacağız arkadaş. Zaten ittifakımızda da gördüğünüz üzere ne kadar çaba gösterirseniz gösteriniz ittifaktakiler birbirlerine daha fazla sarılıyor. Birbirimizden çok farklıyız. Birbirimizle aynı düşünmüyoruz ama en azından şunu biliyoruz. Hepimiz bu ülkeyi seviyoruz ve asgari müştereklerimiz var. Mesela yargı bağımsızlığı, mesela yolsuzlukla mücadele, mesela şeffaflık. Sizin için imkansız olan bizim için çok kolay ve bu ülkeyi sizden kurtaracağımızı düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.